Herkese merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz bakalım. Evet, Çanakkale Savaşı'nı, daha doğrusu konusu Çanakkale Savaşı olan bir oyuna beraberiz arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yaptırmış olduğu bir oyun ama kime yaptırmış ben de bilmiyorum. Evet, geçen hafta oynayacaktık aslında bu oyunu ama bu haftaya nasipmiş arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun, ben de sizle beraber ilk defa giriş yapıyorum. Burada şehitler yazıyor galiba, ne kadar şehit verdiğimiz. Evet, Balıkesir açık ara farklı. Yok, Bursa. Ya büyük şehirlerden daha fazla. Neyse, şehit olayına bakmayalım şimdi. Nereden giriş yapıyoruz? Başlıyor. Birinci bölümle başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, bismillah deyip başlıyorum.
Vakit geldi Hakkı Yüzbaşım. Tepelerdeki bataryalarımız bu gece ışıldak kullanmayacaklar. Karanlık limanın sonuna kadar hayalet gibi gideceğiz. Hayırlı seyirler.
Evet. <laughs>
Peki Nazmi Bey, demir alalım o vakit.
Ya
Gazamız mübarek ola. Askerlerim, görevimiz düşman projektörlerine yakalanmadan elimizdeki 26 mayını boğazın işaretli yerlerine birer birer dökmek. Bacalar kıvılcım atmasın, duman çıkmasın, ocakları bastırın, motoru en az sesle çalıştırın. Işıkları da kapatın.
<laughs> Geç şunu.
Başüstü, bismillah.
Bunu kim seslendirmiş bilmiyorum ama komedi yani. Neyse, geçelim arkadaşlar, biz oyuna gelelim. Galiba buralarda yeşil noktalara mayın bırakacağız. Hemen başlatalım.
Mayın noktasına ulaştık.
Bir ilk mayınımızı koyduk.
Fundo bismillah.
Bu geminin zaten inkılap tarihinde size göstermiş olmaları lazım. Yani anlatmış olmaları lazım öğretmenleriniz.
Mayın hazır komutanım. Fundo bismillah.
Şimdi 3. mayını da bırakacağım.
Mayın hazır. Emriniz komutanım. Mayın geliyor.
Oyun hep böyle mi sürüyor? O dakikası varmış. Ben ona dikkat etmedim. 9 dakika. Hemen bırakalım. Hop.
Mayın hazır. Emriniz komutanım.
Tamam.
Bismillah fundo.
Dördüncü mü? Kaçıncı oldu bu? Dön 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 dön. Yalnız kamera açısı değişmiyor. Dönmüyor yani ve benim için de biraz sıkıcı, sıkıntılı. Çünkü biliyorsunuz PC'den PC'ye bağlayarak kayıt yaptığım için USB kablosu elime çarpıyor arkadaşlar, dönmüyor.
Mayın hazır komutanım. Fundo bismillah. Mayın noktasına ulaştık.
Evet, şuraya da koyalım.
Mayın geliyor.
Bunu aslında geçen ay çıkarsalar daha iyi olurmuş yani. 19 Mayıs zamanlarında çıktı ama 18 Mart'ta çıksa daha iyiydi.
Mayın noktasındayız. Mayın geliyor.
Biliyorsunuz askerliğimi Gelibolu'da yapmıştım. Yani bu konuda orada bayağı bize anlattılar yani bunlar, merak etme.
Komutanım mayın hazır. Bismillah fundo.
Hop dön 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 dön. Ama bu game, bu nasıl bir şey ya?
Mayın noktasına ulaştık.
Kalkmıyor ki bu.
Fundo bismillah.
Yalnız orada arkadaşlar karşıda galiba yakalanacağız gibi his var içimde. Bir dakika şuraya bırakalım.
Komutanım mayın hazır. Bismillah fundo.
Aa, bitti. Görev 2'ye geçtik. Dikkatli ve sessiz olun diyor. Evet arkadaşlar, galiba şuradakilere yakalanmadan geçeceğiz.
Mayın hazır. Emriniz komutanım. Fundo bismillah.
Kolaya benziyor ama biraz sıkıcı gibi. Çünkü 15 tane daha mayın bırakacağız. Yani bu saçmalık ya.
Komutanım mayın hazır.
Tamam bırak o zaman.
Fundo bismillah.
Komutanına ne söylüyorsun? Gerizekalı. Hadi. Bunu kim seslendirmiş ya? Bakılmıyor mu buradan?
Mayın noktasına ulaştık.
Hop.
Bismillah fundo.
Yani normal sizin gibi birileri seslendirdi. Nereden buldular lan bunu? Neyse devam. Yalnız yakalanacağız orada. Allah kahretsin. Hayır. Kaç. Kaç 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 kaç. Dön lan.
Yakında düşman projektörü var. Yön değiştir.
Ah, son anda son. Oha, gördü beni lan. Daha doğrusu göremedi de. Yaklaşmıştı yalnız. Hadi oğlum. Son kez. Hadi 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 hadi. Hop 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 hop. Hadi yakınlaştık. Hadi bırakacağım.
Mayın hazır. Emriniz Bismillah fundo.
Bıraktım. Bıraktım. Dön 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 dön. Hadi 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 hadi. Yalnız bak biz böyle zor zor yerlere veriyorsun kardeşim sen böyle. Aa, geri gidebiliyoruz lan. Ben bunu düşünmemiştim. Hop. Oha, yarım saatte kalkmıyor. Ne gerisi?
Komutanım mayın hazır. Mayın bırak. Fundo.
Allah kahretsin, yakalanacağız burada.
Dikkat et düşman.
Yakalanacağım. Hayır. Yakalanacağım. Kaç kaç. Ha, o beyaz şeylerin içine girmememiz gerekiyor. Tamam. Normalde oraya da yansıması lazım ışığın ya, neyse.
Mayın hazır. Emriniz komutanım. Mayın geliyor.
Bıraktım. Kaldı 10 tane. Hadi gençler. Hadi. Hadi bismillah. Hay, geliyor.
Mayın noktasındayız.
Bırak.
Mayın geliyor.
Oh, 9 tane kaldı. 9 tane kaldı. Kıçını döndürelim şunu. Bu dönmez bu. Dön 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 dön. Hop. Allah. Yardım et. Hadi. Oh, döndüm döndüm döndüm. Güzel.
Kaldı 9 tane. 8 olacak şimdi, hadi. Hadi. Hadi.
Mayın hazır komutanım.
Bırak 8.
Mayın geliyor.
Güzel. Son 8 mayın. Hadi bakalım. 7 kalsın. 7 kalsın.
Mayın hazır komutanım.
Bırak 7.
Mayın bırak.
Güzel. Aslında yavaş yavaş gitsek daha güzel olacak.
Fundo.
5 dakikamız var arkadaşlar.
Dikkat edin düşman.
Yalnız burası bayağı bir karmaşık. Buraya nasıl geçeceğim ben de bilmiyorum. Allah'ım yardım et.
Mayın noktasındayız.
Bıraktım.
Fundo bismillah.
Görev tamamladım. 6 tane kaldı.
Dikkat edin düşman.
Allah'ım. Son 6 mayın. Limana dönelim diyor. Anasına nikah. Kaç. Oğlum buraya döneceksin lan. Aa, yardım et. Hayır. Orada bir tane var. Lan görüyor. Bir dakika, yavaş gideceğim. Sakin olalım. Sakin olalım. Sakin. Gidiyor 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 gidiyor. Hadi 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 hadi. Hey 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 hey.
Yakında düşman projektörü var.
Biliyorum, gördüm hocam.
Yön değiştirin.
Komutanım mayın hazır.
Hocam gördüm. Komutan mısın? Neyse.
Fundo bismillah.
Çabuk uzaklaşın, düşman projektörü.
Lan gördük. Allah yardım et. Hadi. Son o mavi şeyler ne acaba? Direkt bombalıyorlar mı?
Mayın hazır komutanım. Bismillah fundo.
Oğlum dönelim dedin, yine sen beni oraya döndürdün ya. Bu nasıl komutan lan? Hadi bırakalım şuraya. Hadi hadi hadi, hadi. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Az kaldı.
Mayın hazır. Emriniz komut. Mayın geliyor.
3 tane kaldı gençler. 3 tane kaldı. Hadi bakalım. 3 mayın. Çanakkale geçilmez. Hadi.
Mayın noktasındayız.
Bıraktım. Bıraktım.
Bismillah fundo.
Götüre döndür şunu. Döndür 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 döndür. Hayır. Lan oraya gitme. Oraya gitme. Bak görüyor musun ne zorluklarla savaşmışız ya.
Mayın hazır. Emriniz komut. Mayın bırak.
Allah kahretsin.
Fundo.
Sıkıştım burada. Sıkıştım burada. Geçecek son. Son mayın lan.
Çabuk uzaklaşın, düşman projektörü.
Hadi. Sıkıştım. Hadi. Hadi oğlum. Bırak. Bırak bitirelim şurayı.
Mayın hazır komutanım.
Bırak.
Görev bitti, geri çekiliyor.
Bitti be. Allah kahretsin. Bitmemiş. Dön dön dön. Kaç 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 kaç. İş bu kadar basit. Hadi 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 hadi. Az kaldı az kaldı az kaldı az kaldı. Gidiyoruz. Dönüyoruz geri beyler. Hadi bismillah. Geliyor. Geliyor be. Bitiyor. İşte bu be. İşte bu gerçek bir Türk askeri. İşte bu. Bırak. Anın. Oğlum dön. La dön. Oh.
Çanakkale geçilmez!
Anasını nikah. <laughs> 6980 puan. Mayın bu ne boksa neyse bonus da kazanmışız. Bonus da veriyorlarmış. Bak Çanakkale'de bonus da veriyorlar. Neyse. Devam edelim gençler. İkinci bölüm herhalde yine böyle olmasın ya. Kumkale'deyiz bu defa. Bakalım. Oo, top atıyoruz galiba lan. Evet. Kumkale ilk çatışma. Çanakkale Savaş'ta bilmem ne bilmem ne. Hideo Miki. Bak ne demiş adam.
Geç. Ne yapıyoruz? Ne oluyor lan?
Bir kere bile göremediğim kızım Didar'a. Kızım, hayaline koştuğumu görüyorum bu muharebe ortamında. Eğer dönemezsem bir gün anlayacaksın neden sana gelemediğimi ve bana hak vereceksin. Babam.
Yani neyse. Şimdi top atıyoruz herhalde denize. Burada Seyit Onbaşı olması lazım bence ama. Burada mıydı o? Evet. Seyit Onbaşı'nı kullan. Zor durumda onu kullanacakmışız beyler. Skill gibi bir şey yani. <laughs> Oha, anasını yıkar. Nereye atacağım? Kırmızı noktaya mı? Allah!
Şimdi! Gerekirse hepimiz öleceğiz.
Ya Allah! Tamam tamam, abartma. Hop! Güm! O.
Ah! Tekrar dene.
Ne? Sen şaka mısın ya? Lan gemiye atacağız, gemiye.
Dayanın koçlarım.
Bismillah!
Haydi!
Allah! Geliyor. İndir kafasına, indir. Allah kahretsin be. Kıçından. Gemi gidiyor tabi, onu hesap etmedik değil mi?
Iskaladık.
Ah!
Hadi tekrar.
Dön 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 dön. Hadi hadi. 1, 2, 3. Allah! Geliyor! Allah kahretsin ya. Oğlum! Vurdum! Aa, vuramadım! Vuramadım!
Tekrar dene.
Vuramadım. Lanet olsun. Allah kahretsin, gemiler geliyor. Oha, vuruyor.
Vatan için!
Oğlum biz bunu devam etsek ya lan. O atıyor zaten. Aha vurdu. Vurdu vallahi vurdu. Elin oğlu vuruyor, biz vuramadık.
Aferin yiğidim. Hadi tekrar. Ah! Tekrar dene. İyi nişan al evlat.
Anasını satayım, ne bu ya? Gazozdan kapak.
Topumuz az.
Kola mı çıkıyor tekrar deniz? Bardak mı çıkıyor? Ne çıkıyor? Vurdum! Vurdum!
Bu askerlerim.
Vurdum! İndirdim onu. Hala atıyor bak şerefsiz.
Hepimiz öleceğiz.
O atmaya devam etsin. Bir daha at. Anasını nikah vuruyor. Canım az kaldı. 15 topum var. Allah!
Bu askerlerim.
Vur! Biri de aynı, biri de aynı, biri de aynı. Ölmedi şerefsiz, ölmedi. Ay vurdum. Vurmuştum ben onu. Hadi.
Yiğitlerim.
Devam, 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 devam. Hop! Güm. Hadi.
Iskaladık.
Allah kahretsin ya.
Hadi tekrar.
Nasıl ıskaladım ya. Nasıl ıskaladım ya. Vur şuna, vur be. Vur. Seyit Onbaşı'nı kullanma vakti geldi bence yani.
İyi nişan al evlat.
Anasını nikah, adam çakıyor ya.
Topumuz az. Aferin yiğidim.
Adam çakıyor ya.
Hadi tekrar.
Oğlum şuraya atacaksın lan.
Ah! Tekrar dene.
Vatan için!
Ah! Tekrar dene.
Oğlum onu kaçırıyoruz lan.
Aferin yiğidim. Hadi tekrar.
Oğlum Seyit Onbaşı'nı kullanacağım ben.
Ya Hak. Bismillah. İyi nişan al evlat. Topumuz az. Ya Allah!
Anasını onu vuracaktım ben ha.
İşte bu askerlerim.
Hocam sen karışma ya. Oğlum Seyit Onbaşı gitti lan. Keşke onu önceden bassaydık ya.
Ateş! Haydi! Vatan için!
Aferin yiğidim. Hadi tekrar.
Hadi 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 hadi. Oha bizim adamları çekiyor. Gel bakayım sen buraya. Gel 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 gel. Sen kimsin lan?
Iskaladık. Hadi tekrar.
Lan bomba ne var?
Iskaladık. Hadi tekrar.
33 gemi var. Şaka mısınız?
İşte bu askerlerim.
Düşmanı püskürtün! Haydi! Şimdi!
Oha ya oha oha hey. Oğlum bu ne lan?
Ah! Tekrar dene.
Vatan için!
Aa oğlum başka toplarda geçiş yapabiliyormuşuz. Ben onu bilmiyordum.
İyi nişan al evlat.
Seyit Onbaşı çak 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 çak.
Ya Bismillah. Ah! Tekrar dene.
Hadi.
Ya Allah!
Bismillah. İyice.
İyi nişan al evlat. Topumuz az.
Hocam topu
Iskaladık. Hadi tekrar.
bahçeye kaçırmazsan bir şey olmaz. Neyse devam. Bu olmuyor herhalde.
Ah! Tekrar dene.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Vurdum mu lan? İndir o! Şerefsiz!
Ha! İşte bu askerlerim.
Oha pis çaktı yalnız.
Vatan için!
İndir şunu bu tarafa doğru indir.
Ah! Tekrar dene.
Hayır bak o olsun ya. Hayır be.
Tekrar dene.
Hadi 1 2 3. Şu İngiliz şerefsizlerin dersini verelim.
Iskaladık. Hadi tekrar.
Bir daha şöyle vurayım da. Vurdum be.
Ah!
Lan!
Tekrar dene.
Hocam ayıp ya. Ya yaptığın ayıp ama ya. O kadar uğraştım ya. Başka biri vurdu sanki onu ya.
Aferin yiğidim. Hadi tekrar.
Seyit Onbaşı gel buraya.
Ya Hak. Bismillah.
Hadi bismillah. Hadi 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 at.
Ya Allah.
Vurdum. Ha. Aha. Oğlum kaç tane gemi var? Ulan ona vurduk zaten ya.
Alo, dönmüyor.
Iskaladık. Hadi tekrar.
Değiştir şunu ya. Dön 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 dön. Lan yanımda adam var ya. Gel kullan şunu ya. Allah kahretsin. Dönüyor, gidiyor gidiyor. Vur! Gidiyor adam, gidiyor. Onu unuttuk.
Iskaladık. Hadi tekrar.
Vurduk lan. Son anda vurduk. Gerçi biz vurmadık ona da. Adamlar pis çakıyor ya.
Ya Hak. Bismillah. İşte bu askerlerim.
Ya Allah!
Top attırmıyor bana.
İyi nişan al evlat. Topumuz az.
Oh be. İşte bu be. Oh. Anasını yıka bir daha.
Ateş!
Oha, havada havan topu atıyor bu defa. Yok. Zaten öyleydi de.
Vatan için!
Göremiyoruz bu defa hedefi.
Iskaladık. Hadi tekrar.
Vururum arkadaş. Hedef olsun olmasın vururum.
Biri daha boğazın dibini boyladı.
At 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 at. Geçir, gömçür kafasına. Vur. Allah'ım çok fazla. Oha, kendimizi bombalıyoruz. Lan oraya değil.
İyi nişan al evlat. Topumuz az.
Vatan için! Ateş! Ateş!
Iskaladık. Hadi aferin yiğidim.
Vurduk vurduk.
Hadi tekrar. Ah! Tekrar dene.
Oğlum adamlar geçiyor lan.
Ya Hak.
Geçiyor.
Bismillah.
Oğlum yapamayacağız galiba lan.
Ya Allah!
Aa, arkadakine vurduk.
Ateş!
Ha, indir kafasına be. Nereye atıyorsun? Lan gidiyor adam, gidiyor.
İyi nişan al evlat.
Adam gidiyor.
Topumuz az. İyi nişan al evlat.
Allah be, yapma ya.
Topumuz az.
Ateş!
Vurdum. Allah kahretsin diyor lan biri, o kim?
Ateş!
Vurdum. Vurdum.
Ha! İşte bu askerler.
İndi indi, hepsi geberiyor bunların. Hadi bakalım. Oğlum yine yalnız
Şimdi!
neredeyse top sayımız da eşitlendi ya. O vurdum.
İşte bu askerlerim.
Şunu da kullan.
Ya Hak. Bismillah.
Yalnız 21 top var. 15 gemi kaldı. Allah.
Ya Allah!
Çok fazla mı bastık? O arkadakini vurdum. Arkadakini vurdum.
Biri daha boğazın dibini boyladı.
Vatan için!
Vurduk mu lan? Ah. Ah, vurdum. Güzel. Şöyle biraz havalandırarak.
Hop! Vurdu. Vurdu.
Şimdi!
Hadi oğlum, hadi oğlum, kafasına indir şunu. Çok fazla basmışız ya. Olmadı, boşa gitti, boşa gitti, boşa gitti. İndir. Hop!
Evlat, topumuz az.
Ya ne yapıyorsun gerizekalı ya? Gel buraya.
Ya hak. Ah!
10 gemi kaldı yine.
Tekrar de.
10 gemi kaldı. 10 gemi.
Ya Allah!
İndi mi o? Evet. Bu Allah be, yapma.
Ah! Tekrar de.
Vurdum.
Ha ha! Biri daha boğazın dibini boydu.
Oğlum 10 tanesini şuradan önden vursak daha iyi lan. Oha oha hey. Oha, bu geberiyor lan. Değiştirelim valla.
Ah! Tekrar dene.
Vatan için!
İndir indir. Vuramadık.
Iskaladık.
Ateş!
Hadi tekrar.
Bence vuracak. Vurdu.
Ha! İşte bu askerlerim.
Oğlum vurdum ben onu, nasıl? Denizi.
Şimdi!
Ama vuramadın ya. Hayır.
Ah! Tekrar dene.
Ateş!
Vurdum. Vurdum vurdum.
Ha! Biri daha boğazın dibini boydu.
Demek iki kere vuruyoruz o büyük gemilere. Hop. Bak gördün mü? Bir kere de patlamıyor.
Şimdi!
Güzel. 7 tane kaldı. 7 tane kaldı. Hadi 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 hadi.
Vatan için!
İlk buradakini, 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 buradakini. Eyvah, dönmüyor.
İyi nişan al evlat.
Vatan için!
Topumuz az.
Ne yaptın lan? Nereye at?
Ah! Tekrar ya Allah!
Lan dönmüyor. Eyvah eyvah eyvah. Dönmüyor, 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 dönmüyor.
Iskaladık.
Beyler.
Hadi tekrar.
Çanakkale gitti beyler. Çanakkale gitti. Çanakkale gitti. Çanakkale gitti.
İyi nişan al evlat.
Vatan için!
Topumuz az. Aferin yiğidim.
Çanakkale gitti.
Hadi tekrar.
Çanakkale geçiliyor beyler. Geçmiş olsun. Dön dön. At at artık at. Sallıyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Biri vurdu onu. Vur oğlum, vur, yapma ya. Vur be. Hadi oğlum bir daha.
Iskaladık.
Hadi.
Tekrar.
İndirin şunu. Allah. Vurdum.
Ha! Biri daha boğazın dibini ya.
Hadi Seyit, hadi Seyit.
Bismillah. Ya.
Oo! Geliyor. İndir şunu. Ya nereye atıyorum be?
Iskaladık.
Oha, kendi yerimize vurduk.
Hadi tekrar.
Hadi ya, vur şuna be.
Ha!
İndi.
İşte bu askerlerim.
Son gemi. Oh! Bitti. İşte bu. Bir tane kaldı diyor. Şaka mısın oğlum? Ha, tamam lan. O birincisi de kaçtı.
General şeyleri var orada. Amiralleri var içinde. Oha bir... Nerede? Devam ediyor bu. Hani geçilmiyordu? Oğlum ne oluyor?
Ya Hak! Bismillah!
Valla sallama sallama şutlar atıyoruz artık.
Ya Allah!
Ya inecek ya inecek. Hadi bismillah. Geliyor. İndir. Evet, amiralleri var burada. Uçakları var, anasını satayım. O nasıl bir şey?
Aferin!
Oha!
Hadi tekrar!
İndirdim. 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 Gitti gitti. İndirdim. Bitirdik işini. Kumkale tamamlandı, ileri. Güzel. Harbiden. Ne oldu? Tekke köyü. Evet gençler, bence iki bölüm yeterli. Zaten bayağı bir uzun tutmuşlar. O yüzden biraz sıkıcı gelebilir. Asrın Harbi Çanakkale. Evet, indirmek için zaten Google Play mağazada bedava, ücretsiz. Siz de indirebilirsiniz arkadaşlar. Bölümleri bir günde bitirenler oluyormuş. Zaten kolay değil ama yani. Yine de uğraştıran bölümler var ama ya sizle beraber gördük zaten. Fazla anlatmama gerek yok herhalde. Siz de indirip bitirebilirsiniz. Devamını herhalde çekmeyelim. Yani bu kadarcık olsun. Ya da bilmiyorum, size bağlı, yorumlardan anlarım ben zaten. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.